Sevgili Günlük. Sayfalarına bir şeyler yazmak beni hep mutlu etti, bilirsin. Ama bu kez mutluluktan ayaklarım azıcık yerden kesilmiş olabilir. İtiraf edeyim. Neden mi? Yok, hemen yazmayacağım. Biraz merak et. Bu arada ben sana sorayım. Seni en çok ne mutlu eder mesela? Benim seninle sohbet ediyor olmam mı? Sayfalarında gezinen kalemim mi? Seninle her şeyi paylaşıyor olmam mı? Sanırım hepsi. Bu aralar beni mutlu edenler arasında birinci sırada olan ailecek akşam namazını cemaatle kıldıktan sonra yatsıya kadar seccadelerimizin üzerinde oturup sohbet etmek, günün kısa bir değerlendirmesini yapmak. Babamın aile toplantımızda getirdiği bu öneriyi hayata geçirmek hepimize çok faydalı oldu. Aslında neyi fark ettim biliyor musun? Gün içinde hiçbir şey yapmıyormuşum gibi hissediyordum. Akşamları gün içinde yapıp ettiklerimizi birbirimize anlatırken aslında ne çok şey yapıyormuşuz da haberimiz yokmuş dedim kendi kendime. Bu arada babam dün akşam dedi ki, Davut amcanızla Selma teyzenizin kapısını çalıp halini hatrını soruyorsunuz değil mi? Soru çalışmadığımız yerden gelmişti. Babam öyle deyince epeydir görmediğimiz bu kıymetli komşularımız gözümüzün önüne geldiler. Özleyen gözlerle bize bakıyorlardı adeta. Biliyorsunuz Davut amcanızın çocukları başka bir ilde yaşıyorlar ve bu sebeple çok sık gelip gidemiyorlar. Onlar hassas davranıp bize ihtiyaçlarını hissettirmeseler de bizim onlarla yakından ilgilenmemiz gerek. Komşu hakkı büyük. Bu Rabbimizin rızasını kazanacağımız fırsatlardan biri. Bazen selam vererek, hal hatır sorarak, bazen ellerindeki poşetlerini taşıyarak, bazen de evde pişen yemekten ikram ederek bunu yapabiliriz. O an neye ihtiyaçları varsa onu gönülden yapmak en kıymetlisidir. Bu konuşmanın akabinde öğrendik ki ikisi de bir haftadır hastalarmış. Çok üzüldük. Onları unutmuş olmak bizi üzse de o üzüntüyü sevince çevirmek elimizdeydi. Hemen harekete geçtik. Annem birbirinden güzel yemekler yaptı. Birlikte götürdük. Akşam da babam onlar için bir paket hazırlamış olarak eve geldi. Kardeşim Akif'le birlikte kapılarını çaldılar. Davut amcanın yüzündeki gülümsemeyi ömrüm boyunca unutamayacağım sanırım. Babam, biz de sizin evlatlarınızız, bunu kabul ederseniz çok mutlu oluruz diyerek paketi uzatırken Davut amcanın memnuniyetle hediyeyi kabul edişi hepimizi mutlu etti. İyi ki akşamları ailece sohbet ediyoruz. Birbirimizi dinlemiş, desteklemiş ve unuttuklarımızı hatırlatmış oluyoruz. Bu sayede ne güzel bir iyilik yapmış olduk. İnsanın insana ikramı, elindekini paylaşması dünyadaki en muhteşem iyilik hareketi bence. Bu arada seni meraklandırmak ne kadar zor sevgili günlük. Yine beni bir çırpıda konuşturdun. Özden Sayın. Kısaltılmıştır.